Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Uzaktan bir iki kare fotoğrafınızı aldım. Bakmak ister misiniz?
Aa, teşekkür ederim.
Sokak fotoğrafçılığı yapıyorum şu şekilde. Sosyal medya hesabım var, gizli bir kare, orada paylaşım yapıyorum. İsterseniz bir iki kare daha alabilir miyim?
Olur tabii ki.
Olur mu? Ayakta alabilir miyim beraber?
Tabii ki.
Evet, harika. Yakın çekim alacağım. Evet. Bakmak ister misiniz tekrardan? Şu şekilde ayrı ayrı aldım. Şöyle göstereyim.
Aa, çok güzel çıkmışsın Mehmet Ali.
Şu şekilde de size aldım.
Ya teşekkür ederiz.
Beraber de aldım.
Bunlar da çok güzel çıkmış.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gizli bir kare sosyal medya hesabım. Oradan yazarsanız atarım ben size.
İkimizin de şarjı yok. O yüzden.
Gizli bir kare.
Sorun değil, sonra yaz. Evet, rakamla gizli bir kare.
Tamam. Ya, rakamla bir.
Tamam.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
İsim neydi?
Mehmet Ali.
Mehmet, memnun oldum sizi.
Kübra, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere.
Biz memnun olduk.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.